Arkadaşlar, bugün size arkadaşlar bir pizza oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu ne diyor arkadaşlar oynuyoruz bu arada unutmayın arkadaşlar. Hadi geçelim arkadaşlar. Bu arada ne diyor arkadaşlar oyunun adı bu arada unutmayın arkadaşlar. Galiba bir soslu arkadaşlar bir bu. Arkadaşlar param çok fazla var zaten. Arkadaşlar basmayacağız tabii ki arkadaşlar paramız gitmesin diye. Arkadaşlar olmasın. Bir şey olmaz zaten. Arkadaşlar. Hop. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar tabii ki arkadaşlar. Bu arada bu kadar arkadaşlar like atmayı bu arada unutmayın arkadaşlar. Bu tarz buradan devam istiyorsanız like atın arkadaşlar, like like. Arkadaşlar yarın da Minecraft çekeceğim arkadaşlar tabii ki. Araba yarışlarını çekeceğim arkadaşlar. Para vermedi. Niye bilmiyorum. Keşif istemiş galiba. Önce hamurumuzu koyalım arkadaşlar. Sucuklu sadece galiba. Sucuk, sucuk, sucuk. Basmayacağız tabii ki arkadaşlar. Azalsın bir şey olmaz. Paramız harcamıyoruz tabii ki biz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar like atmayı bu arada unutmayın arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar geçsin bu. Aktar. Arkadaşlar. Bu paletimiz var arkadaşlar. Paletten istediğiniz şeylere bakabiliyoruz arkadaşlar buradan. Nerelere çıkabiliyoruz arkadaşlar tabii ki. Buradan bakabilirsiniz böyle arkadaşlar. Evet. Yani burada ne yazıyor arkadaşlar? Siz bu arada unutmayın arkadaşlar tabii ki. Arkadaşlar neyli neyliymiş. Sonra da unutmayın bu arada. Sos giyin önce bence bu arkadaşlar. Sonra sucuk. Şöyle 3-5 tane.
Geçiyoruz arkadaşlar, tamam. Basmayacağız arkadaşlar. Bir tane basayım, bir şey olmaz. Film istiyor arkadaşlar. Tabii ki basma. Evet. Bence de kesmeden istiyor arkadaşlar. Gidelim. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar like atmayı burada unutmayın arkadaşlar. Like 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 atın arkadaşlar. Ben pizzacı oldum oyunda zaten arkadaşlar. Gelsin pardon. Bu pizzamız gelsin arkadaşlar tabii ki. Evet, bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar yarın da marka araba yarışlarını çekeceğiz arkadaşlar tabii ki yarın arkadaşlar. Bu arada onlara da like atmayı, onu da izlersiniz. Like atın arkadaşlar. Daha çekmedim çünkü. Kesinlikle bir sürü like atarsınız inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar verdim bu sefer. Hepsi kesik istiyor. Aklıma girdi arkadaşlar. İşte bekliyorum arkadaşlar gelsin. Arkadaşlar şimdi şöyle şöyle. Hemen gidelim arkadaşlar. Hep aynı istiyor arkadaşlar tabii ki. Haberleri çıktık arkadaşlar. İşte bu. Ha. Galiba. Yerden geliyorum arkadaşlar.